Arkadaşlar hepinize merhaba.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü
Tamam, neyse, birkaç kitabına
Abi e,
serverımızda
ihtiyacım olacak. Not almam lazım.
en birinci videoma bakıyorum.
oyunda klasik eklendi ve de klasiksiz bir otel e, yani nasıl diyelim böyle oyun oluyor.
Tepkim. Ben konuşmuyorum ha şimdi orada ben.
Ha?
Şimdi onu oynayacağız.
Kitaplar nerede?
Abi, abi ben editleri neden böyle yaptım lan?
Abi bir ay önce
Abi e, donuyor.
benim bir abonem oldu.
Nasıl diyeyim?
Bir iki abonem oldu.
Evet, donuyor.
Çok donduruyor lan.
Evet, girelim içeri.
Şimdi de donduruyor ama.
Abi burada telefon oynuyor.
Telefon oynuyorum.
Bakalım bu kırmızı ne lan?
Evet abi. Şimdi ben böyle konuşuyorum.
Lan kırmızı bilmedim ne o ne? Lan adama bak lan. Lan oğlum.
Asansörün niye patlattı lan o?
Bir tane bomba var. Apartman uçtu, uçtu lan. Ve bak, ve bak.
İşte ben sustum.
Koy, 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 koy.
Siz izleyin.
Ne patlayayım, çok mükemmel. Çok mükemmel lan, düşüyorum, düşüyorum.
Azra olayıyla ilgili
Düştü ki lan.
Lan oha, düşüyorum.
hala kızgın mısın bana?
Arkadaşlar böyle videoların serisi gelmeyi için
Eğer mutlu bir evliliğim olsaydı o zaman kızabilirdim.
Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
arkadaşlar bir saniye lan.
Hı, tabii.
İki saniyenizi ayrı kanala like
Benimle mecbur olduğun için berabersin.
Abi
Evet.
atmayı ve abone olmayı ve
bu
Seninle mecbur olduğum
bildirimleri
videoları
için birlikteyim.
açmayı unutmayın.
e, abi ben nasıl kanal böyle oldu onu oynayabiliyorum ben.
Uyu hadi. Yorgunsundur.
Yani kanal yoklardı
Arkadaşlar e, ben
Yorgunluk bir yana artık
yani bu
benim
usandım.
telefon bana
kanalımın üstüne
Beni nasıl bu işe soktun bilmiyorum.
verildi abi.
tıklayın, orada ilk video var
Tavsiye.
Yani o da
Muhakemeler, kararlar,
bu. Bunu
eski isim baldı.
ceza, fetva.
izleyebilirsiniz.
O da baldı.
Allah bilir kaç tane dosya var.
Orada orijinal sesim var.
Lütfen. Diyor ki abi sen yeni bir
Bu güzel bir şey. Meşgul olursan kalpten bağlanırsın.
Hayır, ben kalbimi böyle şeylere bağlamak istemiyorum.
video çek. Çektim. Ama senin
Teşekkür ederim.
O zaman kalbini bana bağla.
adın Kamran Məmmədzadə altı yüz yirmi beş kanalı. Neden yok?
Evet, o bir
Neden?
Ne dedin?
Neden bu
kanal yani
Hı?
eski kanalı
yani yok oldu
Hiçbir şey.
abi
arkadaşlar.
Yani ben senin kocanım ben.
çoku e, takipçilerden biri,
Bana biraz
Ama abi
biri
vakit ayıramaz mısın?
Öyle mi?
en önce böyle bir video vardı. Abi neydi öyle?
Ben sana değer veriyorum.
Böyle
o
Sana vakit yaparım,
e,
zamanlar abi
kendine gelirsin.
yani videolar var gibi e, seksen dört tane video gitti.
on yedi abonesi var idim. Yani yirmi olamadım. üç bin K bakışım oldu.
O eski aboneciğim gitti.
Şimdi daha çok oldu
Haklarını eşinin üstündeki
Bak şimdi
bilmiyorum.
hakları.
Bir video sayesinde oldu.
üç yüz K üç üç.
Buradan kitaba benziyor.
Arkadaşlar.
Bu kitabı okumak istemiyorum.
Lan. Bay bay arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Çünkü senin